Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün adamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, uzun zamandır hiçbir bölüm gelmiyordu arkadaşlar. Dedim bugün çekeyim dedim. Arkadaşlar biz video dışlarına bayağı büyük şey yaptık. Ben farm okulu açtım. Sokaklama yaptım. Sur çektik Poyraz'la. Şurada bir tane apartmanımız var. Göstereyim size onu. Gelin arkadaşlar. Şurada da sokaklamamız var. Aha bu arkadaşlar. İsmini de böyle yaptık. İçlerini de düzenlemedik ama düzenleyeceğiz arkadaşlar, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bugün köyleri bulacağız. Çünkü neden köylerini bilmiyorum ama gelin benimle. Aa, burada toprak kalmış lan. Bakayım burası mı? Burası değil ya. Nerede? Aa, burası da burası güzel. Bakayım. Tam burası mı ya? Burası taraflara gidiyor. Evet arkadaşlar burası. Bir dakika. Arkadaşlar ben burayı köylü alanı yapacağım. Çünkü bizim burası bomboş kaldı. Ne yapayım buraya? Köylü alanı yapacağım. Şimdi önce bir köylümüzü toplamaya gidelim. Şurada kapatak da kimse girmesin. Dur buraya da topla. Arkadaşlar bu arada bazıları benim neden set olduğumu inanmamış. Hile yaptığımı zannetmiş. Gerçekten ben hile yaptım. Bakın burada neler setlerimiz var. Yakında şu portalın şeyini yapacağız arkadaşlar. Güzel bir alan yapacağız. Portalın mantarları da kırdım bu arada. Bilmeyenler olursa. Mantarla portalı kırabiliyoruz. Eşya koyuyorsunuz geliyor. Ben de aldım getirdim. Şimdi biz köylerimizi toplamaya gidelim. Ama tekne yok. Tekne yok. Bakayım. Hiç tekne yok ki. Burada da o iki tane tekne var, tamam. Güzel. Envanterim ne kadar karışık ya. Çok karışık envanterim. Dur. Şuradaki taşlar envanterimde kalmış. Ben bunları bırakayım. Hı. Tamam. Güzel oldu. Şimdi gidelim. Akşam yapalım arkadaşlar. Umarım ki adamımıza can almaz. Geç bir sabah ederim. Hemen. Neyse. Ettim gece. Şimdi gidiyoruz. Köyleri bulacağız. Getireceğiz ya. Bak burada hatta bir tane gelmiş. Örümcektim al seni baş edemem. Al, al ya, bunu mu istiyorsun? Bakalım şunu çıkalım. Güzel. Hemen köylü bulup getireceğiz. Creeper. Eceline sen de eceline. Sen ne? Hiç zombi köylü yok mu ya? Hayır, bana siz lazım değilsiniz. Bana zombi köylü lazım. Bir de bizim adanın o kısmına getireceğiz. Sıkıntı yani. Ne ne? O bura bir gün düzlesek mi ya? Lan ne lan ne? Allah yanlış özellik dur. Bu özelliği kullanacağım. Heh. Yeter ha.
Allah düştüm. Hiç böyle zombi köyleri yok mu? Aa, burada bu arada biz patlatmıştık. Neyse dur. Şey yapalım. Oh! Gelin. Evet evet evet, gelin gelin. İkiniz de tam bana lazımsınız. Doğru, buna gelin mi diyor. Ben bunlara özel bir alan mı? Bak sen şu tekneye bin. Sen şu tekneye bin. Ah, bak o bindi. Ah, o da bindi. Güzel. Oha. Hiçbir şey gelmedi mi? Sizi bizim adaya götüreceğim. Oğlum bak öyle vurursanız olmaz öyle. Ama birinizi öldürmem gerekiyor. Ya da tekneyi mi itsem? Dur, tekne bağlanabiliyor muydu ya? Umarım bağlanabiliyordur arkadaşlar. Kayış yok mu hiç? Gerçi bende vardır ya. Görsek. Evet varmış. Güzel. Hemen gidelim ve köylümüzden. Bu arada biri eline blok tutuyordu. Sen birinin bloğumu birini çaldı. Aha. Burada. Normalde ikisi aynı tekneye binecektim de yapacak bir şey yok. Bak öyle bir duruyorsunuz, ben şu tekneye bağlayamıyorum. Heh, kurtuldum oradan ya. Lan zombi dur. Nereden çıktın sen? Uf ya. Ben bunları nasıl götüreceğim? Birini öldürsem mi? Ama bana ikisi de... Az önce bağlama çıkmıştı. Bağla. Heh. Hadi gelin bakalım içeri benimle. Gel abi gel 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 gel. Gel. Gel koçum gel. Araba gibi çekiyorum sizi ya. Ne kadar saçma. Lan. Ne oldu? İp mi koptu gerçekten? Uf, ip nerede ya? İpi de ikinizden biri mi aldı? Ha, iskeletler gelmeye başlamış. Of. Of ne kadar ya. Dur. Yeni ip bulayım. Görsek de örümcek. Aha. İki tane alayım da lazım olur. Ne olur ne olmaz. Abi o creeper farmdan creeper'lar çıkıyor. Bağla. Hızlı gelin. Bak. Ha, bunlar burada gidemiyor. Ya ben bir aptalım ya. Oğlum. Ben bunları bir dakika havaya çekeyim o zaman. Oğlum bir durun. Lan ne ne. E ne oldu şimdi? Öldü. Oğlum bir dur. Gelemiyorlar. O zaman ben savaş çekip getireyim. Heh. Şöyle hop diye bir çekip getireyim. Hop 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 çekip getireyim. Hı. Tamam. Şimdi seni çözebilirim. Şimdi seni tam altında kazmam lazım. Şöyle.
Bir de size isim vererek de kaybolmayın ya. Dur, yanlış mı yaptık? Biraz daha mı çekseydik aslında? Şuradan şöyle biraz daha çekelim. Heh. Düştüler aşağı. Şuraya iki tane toprakla kapatayım. Dur. Allah, dur, ipi çözmedim, dur. Çöz. Heh. Şu ipleri çözeyim ben. Siz rahat rahat. Heh. Oturun şurada. Şimdi sabah edeyim. Oldu mu sabah? Güzel olmuş. Bak şöyle. Siz burada durun, tamam mı? Umarım yok olmazlar ya. Yok ya, ben onlara simetrik vereceğim. Dur. Oh be. Zombi köyleri buldum sonunda. Arada biraz creeper vardı da. En iyisi olmuş. Şimdi onlara şu oktan atacağız arkadaşlar. Bu oktan. Onlara altın elma vermemiz lazım. Umarım. Aha, evet güzel. Altın elmalar burada. Yanıma keşke biraz blok alsın ama o bizim bir tane blok çaldı. Gerek yok ya. İşte buradasınız. Şimdi tekneyi kırıyorum. Sakin olun. Hop, sana şu ok atalım. Sana şu diğerini atalım. Dur, az altın elma yedirmem lazım. İyileştir. Aha. Sen kim iyileşti? Sen dur, sen dur. Dur, seni de iyileştirek. Bak, iyileştiriyoruz. Çık. İyileştirmem lazım. İyileştirdim. Evet. Sizin şimdi çoktan kadar şey olmanız gerekiyordu. Yanlış mı yaptık yoksa? Hadi. Arkadaşlar yanlış mı yaptık ya? Yo, iyileştir yazısı çıktı bak. İnanmıyorlar mı? Bir daha yapayım. Sana bir tane atayım. Sana şunu atayım. İyileştirdim. Bitti altın elmam. E buna hala iyileşmedi. En iyisi ben buradan çıkayım, yoksa bunlar beni şey yapar. Dur, köşeye kırayım. Heh, şimdi oradan çıkmanın tek yolu. Şunu ben bir köşeye gelin gelin gelin. Allah Allah arkadaşlar, normalde bunun olması gerekiyordu. Böyle biliyorum ben. Çık buradan. Çık. Çık. Çıkmam lazım. Gel. Lan hayır hayır hayır. Kapat kapat kapat. Ne oluyor ya? Ölmedi galiba. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir yerde yanlış mı yaptım? Bunun doğru olması gerekmiyor muydu? Arkadaşlar bu doğru herhalde. Bir dakika, oklarımızı yerine koyalım. Tekneleri de. Şu et ne ya? İpleri, etleri falan hepsini koyalım. Ana, duvarımızın eline kaldı onu. O duvara kapatmam lazım. Yoksa içeriden canavar girer. Dışarıdan yani.
Buraya blok kaldı eksik. Onu da al, bunu tamamlayalım. <laughs> Arkadaşlar ben bir yerde hata mı yaptım? Şimdiye kadar köylü olmaları gerekiyordu. Zaman mı bekleyeceğiz? Tamam, bekleyelim. Arkadaşlar durun, ben de şöyle şey yapayım, yanlarına gideyim de olup olmadıklarını izleyeyim. Dur, arkadan da kapatayım da uğraşmayayım sonra. Aha. Ya bu değil ya, yanlış tarafa kazmışız. Ben diyorum neresi burası diye. Heh, buradan kazacağız. Aha. Buradan yeniden olmaz. Gireyim mi? Giriyorum. Diğeri ölmüş. Arkadaşlar bunun çoktan zombiye dönüşmesi, bak bak geliyor. Hayır, bunun ölmesi izin veremem o yüzden. Kaan Koç kaçar. Lan kaç. Heh. Arkadaşlar yanlış yaptık galiba bir yerde. Bence de yanlış yaptım bir yerde. Ama böyle olması gerekmiyor mu? Yanlış yap. Of. Ne yapacağım ya lan? Konuya çık. Ya Enderman buradaki bloğu almış ya. Dur ben buradan geri çıkayım. O ne? Korktum ya. Çık. Heh, kapa. Şimdi bir bakacağım. Olmazsa öldüreceğiz. Oğlum dönüşmüyor. Ulan gel gel. Tamam. Şöyle hadi. Sen şimdi boşuna üzgünüm. Arkadaşlar bunu yapmak zorundaydım. Çünkü bana saldırıyor. Her gün. O zaman tek çare kaldı. Bu taraflarda bir köy var. O köyden gideceğiz. O köyleri buraya getireceğiz. Çok uzun sürecek getirmek. Alırım tekneleri. İpleri de. Okları da koy ya. İşe yaramaz zaten. Hadi bakalım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bu kadar da görüşürüz.